Merhaba arkadaşlar, çocuk sağlığı ve ilk yardım dersimizin çıkmış sorusunu analiz ederek hem soruyu görmüş olacağız hem de biraz konu tekrar etmiş olacağız. Sorumuz şöyledir. Yeni doğanın duyu gelişimleri hakkında aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Neye sormuş bize? Duyu gelişimlerini sormuş. A şıkkına bakalım. Tat değişimlerine duyarlılık düzeyleri düşüktür diyor ki bu yanlıştır. Bebeklerin tat alma duyusu gelişmiştir. Anne karnında gelişmeye başlayan tat tomurcukları doğuma kadar tamamen şekillenmiştir. Hatta bebeklerin yaklaşık 10.000 tat tomurcuğu ile dünyaya gelirler. Ve sorunun devamını okuyorum. Tuzlu tatları tercih ederler diyor. Hayır, tuzlu tatları tercih etmezler. Hayatlarının ilk döneminde bebekler daha çok tatlı şeylere duyarlıdırlar. Acı, tuzlu ve ekşi tatlar onlara çok yoğun gelir. Ama sonra yavaş yavaş da alışmaya başlarlar, öğrenirler. B şıkkına bakalım. Farklı sesleri ayırt eder ve anne sesini tercih eder. Evet, doğru. 20-25 santim uzaktaki yavaş hareket eden nesneleri izleyebilirler. Doğru. Burun, alın derisi, ayak taban dokunmaya duyarlı bölgelerdir. Doğru. Alışık olmadıkları kokulara karşı başlarını çevirerek tepki verirler. Evet, bu da doğru ve buna ek bir bilgi vermek istiyorum size. Bu bebekler doğumdan itibaren kokular onlarda gelişmiş olur ve bebekler annesinin sütünü bile başkasının sütünden yine bu koku duyusu sayesinde ayırt edebilirler. Yani E şıkkı da doğrudur.